Yani sınıfın içerisinde sınıf yönetiminin, bir öğretmenin sınıf yönetiminde çok etkin olması lazım. Öğretim yöntemini, yöntemlerine çok e, hakim olması lazım. Öğretmenlerimizin, burada Uşak'ın İl Milli Eğitim Müdürü'nün sürekli şikayet ettiği bir şey var. Öğretmen arkadaşlar belki kızacaklar ama akıllı tahta kullanmayı bilmiyor. Yeni mezun öğretmenler bile bilmiyor. Teknoloji kullanımını çok iyi bilmesi lazım. Çocuğun heyecanını yönlendirmesini çok iyi bilmesi lazım. Bir ölçme, Uğur Hocam'ın sorusuna gelecek olursak, ben bir ölçme değerlendirme biriminin başına geçsem öncelikle bütün öğretmenlerime Sokratik felsefeyi anlatırım. Sınıfta öğretmenin soru sorabilmesi gerekiyor. Bu çok önemli. İyi soru sorabilmesi gerekiyor. İyi soru soramayan öğretmen ölçme değerlendirme yapamaz.
Sokratik felsefe iyi soru sorabilmekle ilgili bir şey mi?
Soru sorabilmekle ilgili bir şey aslında. Yani yönlendirip öğrenciyi bir şekilde, yani dersin akışına aslında öğrenciyle birlikte karar vermek gerekiyor. Şimdi biz ders anlatmak diyoruz değil mi? E, iki bin iki yılıydı. E, bizim fen bilgisi laboratuvarı dersimiz vardı Gazi'de. Bilenler bilirler. Rektörlük binasının arka tarafında, eski dekanlık binasının orada laboratuvarlar var. Orada derse girdik. Dersin hocası yaşlı bir profesör, araştırma görevlileri giriyor dersi. Hoca da arada uğruyor. Bir gün dışarıya çıktım ben. Hocam hoş geldiniz falan dedim. Ve muhabbet ederken adam şunu söyledi. Çok güzel bir sözdü. Dedi ki bakın dedi, ders anlatıyorsunuz. Ders anlatmayın. Ders işleyin. Çünkü ders işlemek karşılıklı yapılan bir şey. Dersi anlatmak ise monolog şeklinde devam ediyor. Eğer ders işlerseniz gelen veriyi analiz ediyorsunuz. İşte o ölçme değerlendirme aslına bakarsanız. Yani öğretmenlerimiz şöyle düşünüyorlar. Ya biz işte ya portfolyo nedir ben bilmiyorum. İşte yazılı sınavları nasıl hazırlanır bilmiyorum. İşte ne bileyim bağımlı değişken nedir, bağımsız değişken nedir, geçerlilik nedir, güvenirlik nedir? Ya bunları bilenler ölçme değerlendirmenin tüm süreçlerine hakim değiller. Bunlar öğrenilmeyecek şeyler de değiller. Ölçme değerlendirme kitaplarının Türkiye'de kadük kalmalarının en temel sıkıntılarından bir tanesi de bu. Akademik kalmalarının en temel sıkıntılarından bir tanesi de bu. Açıyorsunuz kitapları. Onlarca kitap inceledim ben. Açıyorsunuz ve dünyada da böyle bakın. Sadece Türkiye özelinde değil bu. Dünyada da bu bu şekilde. Yani öğretmene hap gibi Türkçe öğretmenine şu derste şunu yapmalısın diyebileceğiniz bir durum söz konusu değil maalesef. Genel konuşuyoruz. Her öğretmen özelinde onu o bir böyle huni gibi düşünürseniz kendisine bir şeyler oradan çıkartması lazım.
Tabii, tabii, tabii. Herkes üzerine alınmasın.
Zaten şu yok. Şuradan bir vazgeçelim. Yani herkesin işine yarayabilecek bir ölçme, değerlendirme yöntemi yok. Herkes portfolyo yapsın diye bir şey yok.